Evet dostlar, yeni bahis sitesi mi? Vallahi bulduk. Yeni deneme bonusu mu? Kesinlikle bulduk. Evet dostlar, size verdiğimiz sözleri tutuyoruz. Videolarımın altına koyduğunuz yorumlara da teşekkür ederekten şunu söylüyorum. Biz sözümüzden dönmeyiz. Yeni yeni deneme bonuslarını bulmaya devam edeceğiz. O yüzden ne yapıyorsunuz dostlar? Kanalıma abone oluyorsunuz ki Türkiye saatiyle on sekiz, Avrupa saatiyle on altıda her gün yeni bir bahis sitesinin yeni bir deneme bonusuyla karşı karşıya kalın ve bir daha deneme bonusu aramak zorunda kalmayın. Mesaiden mi çıktınız? Çat bakıyorsunuz YouTube kanalınıza. Yeni deneme bonusunuz hazır. Hayırlı olsun. Evet, Betturka'ya bakıyoruz dostlar. Promosyonlar bölümüne geldiğimizde birçok hoş geldin yatırım bonusunun dışında, kayıp bonusunun dışında sizlere ne var Betturka'da? Betturk, Turk ne söyleyemedim bile lan. Bettura'da sizde tam tamına kırk free spin veya yirmi bir free bet'lik bir deneme bonusu var. Evet, biliyorum çok yüksek değil ama bir de şöyle düşünün. Sizin gibi bir deneme bonusu avcısı her şeyi tüketmişken bence ilaç. O yüzden Betturka'da sizlere her zaman yeni bir deneme bonusu, siz de bunu girip değerlendirebilirsiniz. Peki benim kanalımda ne var? Her gün yeni bir deneme bonusu var. O yüzden de deneme bonusu veren bahis sitelerinde sizin için benim kanalım birinci olmak zorunda ki her gün size yeni bildirimler gelsin. Kendinize dikkat edin.